Yaklaşık on bir bin kilometre karelik alanın yüzde kırk beşi orman, yüzde otuz dördü tarım arazisi olan Bursa, Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla daha yeşil bir görünüme kavuştu. iki bin yirmi beş yılında Büyükşehir Belediyesi kente iki yüz kırk dört bin metrekareden fazla yeni yeşil alan kazandırdı. Park ve Bahçeler Şube Müdürlüğü ekipleri dokuz virgül yedi milyon metrekarelik park ve bahçenin düzenli bakımını gerçekleştirdi. Mudanya İstasyon Caddesi modernleştirilerek hizmete açıldı. Samanlı Kavşağı'nda yeşil alan ve sulama sistemi tamamlandı. Hanlar Bölgesi üçüncü etap otoparklarında bitki dikimi tamamlandı. İznik Orhaniye Mahallesi'ndeki Hasan Terzi Parkı ve Çocuk Oyun Sokağı da düzenlendi. Bursa'nın yüz on beş kilometre deniz ve yüz altmış iki kilometre göl kıyısını daha iyi hale getirmek için yoğun çalışma yapıldı. yüz yetmiş personel ve kırk beş araçla günlük temizlik gerçekleştirildi. iki bin yirmi beşte sahillerden dört milyon sekiz yüz altmış sekiz bin iki yüz elli kilogram, deniz yüzeyinden yirmi iki bin altı yüz yirmi kilogram çöp toplandı. Mudanya Eşkel Halk Plajı'nın da mavi bayrak almasıyla Bursa'daki mavi bayraklı plaj sayısı dörde yükseldi.